Hepinize selamlar. Bugün New Super Mario Bros. U Deluxe'a Musa ile beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Evet, ilk bölüm Land of Playing Blocks'muş.
Evet.
Artık klasik abi. Sıralama New Super Mario Bros. U ile aynı. O <laughs> normal çimen, çöl, buz, sahil.
Bu tile setler tabii daha güzel.
Aynen. Tabii oğlum, Wii halinden daha güzel. Aa, ananı öldün.
Kat ve kat daha güzel hem de.
Ben öldüm sandım.
Yok sen ölmedin.
Şeyde hangisiydi lan? Wii'de bayağı U seti gibi duran. Ha, Never Plus öyle duruyor.
Never Plus öyle zaten.
Wii'de ama U tile setlerini bayağı bayağı güzel güzel kullanmışlar. Hani net de duruyor bayağı Wii'ye göre.
Net net.
Wii'nin sınırlarını zorlamışlar.
Onları yapabiliyorsun bu arada ya. Ben bile yaparım onu da.
Ama Never Plus hiçbir zaman <laughs> gelecek olmayacak.
Abi Never Team kanalına bırak bakacağım bu arada oğlum. Ne oldu lan bu Never Plus'a?
Ben aboneyim. 10 aydır hiçbir şey atmadılar hala. En son Never DS soundtrack.
Onu keşke yapsalardı ya.
En son Never DS soundtrack var.
Güzel bir teknoloji yapmış olurlardı. Teknoloji diyorum. Kod yapmışlar yani onun için.
Ama bunların Never DS'i daha önce yapması <laughs> lazım. Never DS'i sonra yaptı.
Evet, sonradan yapıyorlar. Yapsaydı yani DS'de en iyi şekilde Nintendo'dan daha iyi kullanan bir şekilde bir şey yapmış olurlardı.
Ha, DS o ara öldü öldü bildiğin yani. Aslında yani o DS yapsa ilk Wii ölmüş olurdu. Neyse, Wii yapmaları daha mantıklı. Wii, New Super Mario Bros. Wii daha çok tutan bir oyun.
Evet.
Büyük ihtimal onlar da düşündü var ya. Dedi biz ne yapsak. Wii fena satıyor. 30 milyon mu ne satıyor? Gerçi şeyde DS'de New Super Mario Bros. DS'de 20 milyon falan satıyor. O da az değil. Ama işte bunun iki kişiliği falan var ya adamlar.
Hmm.
Böyle yapmışlar.
Bizim gibi daha fazla oynuyor.
Aynen. Bizim gibi enayiler iki kişilik full seri çekiyor falan.
Aynen. <laughs> Terbiyesiz.
Ama onun levelleri kesinlikle iki kişiliğe göre değildi bazı leveller.
Değil değil değil. Çok sıkıntı yaşıyorduk ya.
Baya evet, biz iki kişilik de eğleniyorduk falan da acayip zorlanıyorduk şey yüzünden.
Ulan bir de ben senden oynuyordum hatırladım.
Birbirimize çarpıp durmalar falan. Abi Never You da olsaydı be.
Sakın sakın sakın.
Aha. Abi Never You da olsaydı be abi.
<laughs> Olabilirdi ama
Hı, İptal ettiler. Biz ilk şey sandık ya, levelleri paylaşmışlar. Biz aa devam ediyorlar sandık. Sonra bir daha baktık. Ana bunlar iptal etmişler. Yani iptal ettikleri levelleri yayınlamışlar işte oynayabilirsiniz diye.
ha indirebilirsiniz diye tüm blokları şeyleri falan filan koymuşlar.
Aynen. Aynen, yararlanın diye. Büyük ihtimal onun ekip mekip dağılmış olabilir ya.
Evet.
Korona zamanında.
U ekibi de dağıldı sadece tahminen. U ekibi yok.
Bayağıdır bir şey yapmıyorlar Never DS'den beri. Şey falan yaparlardı bunlar normalde. Bir remake ayrı ayrı sürümler demeyeyim de hani atıyorum Never'ın var ya. Never Falling Deep var, Holiday Special, Chart bir şeyler.
Evet.
Ananı Summer Sun.
Onu yapacaktılar. Vazgeçtiler.
DS'de yaparlardı bunlar. Abi Yoshi'yi boş ver. Lan onu da yeme. Lan. Aha, lan.
Sana verdim.
Şey oluyor mu ki? Ha gerçi ağzımıza iki tane aynı anda şey alamıyoruz ve boşa gitti.
Benim
Abi abi.
hadi bakalım.
Abi çabuk çabuk çabuk. Abi ben Yoshi'nin beat'i de güzel değil ya. Arkaya dük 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 dük. Baksana değil mi?
Donkey Kong müziği dinliyorum sanki ya.
Şey güzel mesela Super Mario World'deki ritimler falan güzel.
Onlar daha iyi, evet.
Wii'deki de güzel ama bunda olmamış be abi. U'da böyle hep bir efekt katmaya çalışmışlar müziklere. Genel olarak da <laughs> olmamış, yanlışlıkla grafik falan.
Level design ve grafik.
Grafik olmuş da müzik kısmı yok abi, olmamış ya. Baksana abi, müzik dinlenmiyor.
Bu controller'ın tuşları yaptırılabilir mi acaba, onu merak ediyorum. Basılı kalıyor ya.
Direkt diğer oyunlarda denedin mi?
Ya DSS denedim, sıkıntı yaşamadım dedim de.
E sen bayağı hissediyor musun basılı kaldığını?
Yani basılı kalıyor evet tuş.
Allah Allah. Niye öyle oldu? Ben o kadar fazla sıkıntı çekmedim.
Seninki iyi mi?
Benim şu an iyi. Kabloları gözüküyor dışarıda. Ama iyi. Abi sen ilerle ya. Ben sıkıntı çıkarıyorum şurada.
Evet.
Çok dar yapmış enayiler.
Gel.
Hop. Tamam abi. Güzel. Güzel.
Güzel.
Abi iki tane tot. Karı tot. Bu Toad ilk hangi oyunda çıkıyordu la?
Allah
Kesin Mario Party'de falan çıkmıştır.
bence de.
En önemli Mario karakteri. Ender'in.
Devam. Switchback Hill.
Hell. Green Hill.
Green Hill.
Green Hill. Turquoise Hill.
Aynen.
Vardı ya Turquoise Hill neydi? 8 bitin birinde vardı sanki. Sonic, ben Sonic falan olduğu için biliyorum, siz bilmiyorsunuz.
Yes siz. Biz siz. Sen o biz siz onlar.
Oğlum Wiki'yi bir açıyorsun 1 milyon tane şey var. Zone. Aynı şekilde mesela Mega Man'in wikisini açıyorum 1 milyon tane Robot Master var. Yok bilmem şu man, yok bilmem bu man. Sonic Man bile var.
Ne yapayım ben bile vardı yani arkadaşlar.
Ha Napalm Man var.
<laughs> Ne yapayım ben de var ya.
Ha, ne yapayım ben diye okuyor insan ilk.
Zaz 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 lan secret.
Baba baba. Aynen çok ısmarladı.
<laughs>
Teşekkür ederim buradan tüm yardım edenlere, eşlik edenlere. Buradan anama babama selamlar.
Ya
Hadi.
aynen.
Burada net bir şey var. Boş ver o zaman, boruysa boş ver. Hiç uğraşamam.
Büyüdü.
Mario level design hep aynı değil mi?
Evet.
Dümdüz ya da yukarı doğru, sağ solda sub arena var.
Biz de öyle yapıyorduk. <laughs> Biz de öyle
Biz de öyle yapıyorduk abi. Never'ın öyle değil. Never'ın öyle değil.
Never'ın farklı ya.
Never design'ı farklı ve daha güzel.
Bak bak bak, şurada kesin secret var.
Biz aynen belli oluyor zaten.
Hoppa. Bak sarı altta bir şey.
Biz şey yapıyorduk abi. Biz eyvallah canım. Bizim Never demişim. New DS RAM 2 de öyleydi.
New DS değil. Ay New DS evet.
New Super Mario Bros. DS. O Ramek de öyleydi. Lan gidiyor. Lan.
Aynen aynen.
Çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Babayı alırsın. Lan. Aha ex.
Bir ping girdi var ya, ben orada tüm tuşlara abandım, sesi gelmiş midir bilmiyorum.
<laughs>
Öyle rastgele tuşlara basıyorum. Dondu tamam mı? İlk L'ye bastım. Aha dedim şimdi düşüyorsam LR'ye bastım. Aha dedim ya LR basmadıysa <laughs> koşmaya başladım. Garantici oynuyoruz abi.
Adam tahmin ederek oynuyor.
Abi item kullanak ya. Level'in son şey oyunun sonuna gelmişiz. Boş ver oraya girme de item kullanak. Ya da gir la. Uzasın.
Videodasın. <laughs> Sarıl lan videodasınız.
Buraların her birini kessek. Video 5 dakika abi.
Sarı da, abi sarın YouTube'dasınız.
Abi sen sarıları takip et.
Kim bilir ne takip ettim ben. <laughs>
İyiymiş.
Tot.
İyiymiş. Bana basarız şimdi.
Mal.
Basalım basalım. New Super Mario Bros.
Büyüdüm büyüdüm Pınar'la büyüdüm.
Wii'nin item sistemi çok OP olunca değil mi? 99 tane toplayabiliyorsun hepsini. Bunda sınırlı yapmışlar. Aynen abi, ben bu arada Pınar'la büyüdüm. Doğru dedim.
Ben de büyüdüm bu arada.
Enayi!
<laughs>
Ya enayi. Senin al aklını fikrini.
<laughs> Çok iyi oldu.
Ayıp ya. New Super Luigi U Deluxe.
Oynayacağız bu arada. Allah Allah.
Sonra bir ara oynarız.
Yok oynarız ya hemen. <laughs> Yarın. Kısa zaten.
Yarın mı? Ha la belki çekebiliriz onu da iyi artık. Video çıkar. Ben şimdi yine 2 ay olmayacağım semester'a kadar. Video çıkar.
Sömestr'dan sonra yardıracağız bu arada, öyle bir şey yok. Her günümüz bir <laughs> stok.
Yok yok öyle de değil de tabii. Yine 2 ay idare edecek, hep böyle 2 ay idare edecek kadar, 2 ay idare edecek kadar. O aralarda da yayınlar yayınlar.
Aynen.
Da bir şeyler işte. Yayınları zaten bu videoları çektiğimiz zaman yapıyorum. Ara tatilde çekiyoruz. Metroid Dread serisi bitti işte. Şu an bitti de bitmiştir o zaman.
Aynen. Yazan yayınlarsak.
Bir de bir şeyler daha yaptık işte. Kartlarda zaten çıkıyor. Ben kartlara videoları döşüyorum <laughs> abi. İlgisi olan, ilgisini çeken varsa, ilgili olan varsa bakabilir. Her yerde.
İlgisini çeken, ilgili olan falan filandır. Aynen. Aynen.
<chuckles> Gidiyordum bu arada. Şuraya niye şey koymuşlar, soru işareti?
Abi sırf soru işareti olsun diye.
Altı galiba, altı şeydi galiba. Boşluktu.
Ya oğlum dalga mı geçiyorsunuz ya?
Aa. Nebit'e power up yok değil mi la?
Nebite yok tabi. Her şeyin içinden geçiyor.
Ha geçiyor zaten, bir zahmet. Olmasın.
Abi Luigi'da sen Nebit mi olacaksın?
Aa tuvalette var onunla, yok yok var la doğru.
O zaman ben de Luigi olayım ya. Luigi sonuçta.
Luigi tabii oğlum, Luigi.
Ana karakter, baba karakter.
Bir farkı yok. Baba karakter.
Ana baba. Bir de tek farkı U'nun Luigi'de artık farklı bir şey zıplayış oluyor.
Help me. Ha.
Böyle hafif böyle havada kalıyor. Luigi U'da olmuyor.
Ha, daha güzel animasyon.
V'de olmuyor. Luigi U diyorum ya. V'de. Luigi B mi var anın?
Deluxe'ında bir fark var mı? Deluxe'ında bir fark yok galiba.
Yok yok, direkt port ya. Direkt port.
Bunun içinde vardı değil mi? Aynen vardı.
Ya sadece şey. Nasıl söylesem?
Biz niye buraya girdik ya?
Niye girdik harbi? Sana sormak lazım. Niye girdin lan buraya?
Gaza geldim şimdi sıkışacağız bir yerde.
Ben denek olayım. Oha.
Abi boş ver ya şimdi.
Dur belki burada güzel bir şey vardır. Ya ağzına sıçayım ya.
Hep benim için power up.
<laughs>
Abi bir kere saçmalık şu. Ben ona sahipken o çıkmaması lazım abi. Aa kısa. Ben ona sahipken bir o çıkmaması lazım abi.
Abi ya.
Değil mi?
Evet. Ama işte.
Gidiyorsun yani.
Aha cadı.
Jadi, Kamek,
Cadı geldi. Kamek. Kemik geldi abi.
Magic, Magic Kupa.
Sihirli kupa.
Aha.
Bu da direkt Wii'deki ile aynı.
Birdeki mantığı çok çok aynı.
Hayır aynı oğlum direkt.
Sadece bloklar hareket etmiyor da duruyor. Bu arada da böyle yapıyor. Ha tabii şey aynı.
Oğlum ses gitti. Vardı ses gitti.
Ya abi ya vardı cidden. Ben anlamıyorum ya. Orada geçerken hasar veriyor muydu lan acaba?
Hayır.
Aa, çok durma la yerde. Abi yok, bence ROM'da bir sıkıntı var ya. Oyunda yoktur. Yoktur abi. Bence ROM'luk bir sıkıntı. Oyunluk olsa ben etrafta görürdüm illa onları.
Hoppa. Ben işte ya.
Ben işte. Ben ya. Of ya.
<laughs> Ben işte ya.
Nasıl güzel oynuyorum. Abi, sen prosun, anladık abi.
Aynen abi.
Abi anladık abi. Şimdi girmek şu eve yeter. Yeter girmek. Her bölüm bir tane one up evi olmaz. <laughs> Zaten girdik. Lan girmek. He.
<laughs>
Tamam bu bölümü burada bitirelim. Bir dahaki son 2 ya da 3 bölüm <clears throat> kaldı. Serinin de bitmesi. Star Road'u hayır abi yapmayacağız.
Yapmayacağız hayır.
Şimdi benim %100 save'im vardı mesela Wii'de biz çekerken, ondan Star Road çektiydik ama Musa'nın yani şeyi bu bilgisayarı ve %100 save'i yok Musa'nın. Ve boş ver yani, çekmiyor.
Ya belki çok sıkılınca oynarsam ileride yaparız.
Evet, çak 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 çak. Sonra save'i atınca oluyor muydu gerçi ben bilmiyorum da. Gerek yok abi Star Road'a.
Hmm.
Neyse. Görüşürüz diyelim o zaman bu videoyu. Kendinize iyi bakın.
Ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.